Yolsuzluk soruşturmasına giren bilgi notunda Rıza Sarraf'ın kuryesi Ahmet Murat Öziş'in Halkbank Genel Müdürü Süleyman Aslan'ın evine rüşvet paralarını götürürken olduğu gibi Türgev'e para götürürken de görüntülendiği belirtildi. Enişte, dünür, kayınpeder, kayınbiraderden sonra şimdi de işini yürüten bir kaynana ortaya çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili Hasan Ören, A K P'li Turgutlu Belediye Başkanı Serhat Orhan'ın abinin kaynanasıyla ilgili ilginç bir iddia ortaya attı. Spor Toto Süper Lig'in yirmi birinci haftasında Fenerbahçe'nin dün Kasımpaşa karşılaşmasını Gezi Parkı protestoları sırasında Eskişehir'de hayatını kaybeden Ali İsmail Korkmaz'ın ailesi de tribünde izledi. Korkmaz ailesine taraftarlar sevgi gösterisinde bulundu. Konuşan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan cemaate yönelik operasyon sinyali verdi. Erdoğan bunların inine gireceğiz ve bunları oradan çıkaracağız dedi. Adana'yı cadılar bastı. Bir karnaval kapsamında Atatürk Kız Teknik ve Anadolu Meslek Lisesi'nin öğrencileri kendi hazırladıkları cadı kostümleriyle Adana sokaklarındaydı. Cadıları görenler şaşkına döndü. Gelişmelerle karşınızda olduk sayın seyirciler. Şimdilik hoşça kalın.